You left me alone in dark and made a pain just like a shark. There's no need for talking.
Sıkıntı yok baba, biz zaten bu yola iki durgun başlamıştık.
Don't get tired for explaining. Nothing will be the same again. And our love never will begin. Stop telling me about your regrets.
Efecan var, gerektiğinde ona yaslanırım.
You never touch my soul again. And never search my heart again. 'Cause I don't wanna hear your usual lies.
Sıkıntı yok baba, biz zaten bu yola iki durgun başlamıştık.
Whoa, whoa, it's too late. I'm afraid ex-love I start to hate. Whoa, it's too late. I'm afraid ex-love I started to hate. Deeply felt as I die. Lately everything was life, fighting with my soul and heart. Try to push you away.
Messi, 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 immens Messi, encara Messi.
Nereye? Gol sevinci yapıyoruz galiba. Kayıyoruz. Gol! Beço vurdu, gol oldu. Seyircilere doğru koşuyor. Beço vurdu, 2-0 oldu. Bas. Ya. Ben sana 10.000 dolar para vermedim mi? Benim en güzel hallerimi yapacaksın. Gideceksin Instagram sayfalarına da bu 10.000 dolardan para vereceksin. Instagram sayfalarına beni çıkartacaksın diye.
Güzelliğinden gözlerimi alamadığım, içimi titreten aşkımla devam ediyoruz inşallah.
Dudağında bir şey kalmış beço.
Çok içtim dün, belki kurumuştur. Bas. Dün gece gördüm, Tulip'i almışlar. Tulip'in stoğu yok arkadaşlar. Bak yedik yani. Şöyle yapsam dururlar mı acaba?
Oh, you touch my tra-la-la.
Şahap Başkanım buyurun.
Amcasının gülü neredesin?
Şeyden durağın üstünden Motel Mango'ya doğru koşuyorum.
Neden?
Bilmiyorum, araba yok diye.
Ben geldim dedim ya ben.
He, alsana beni amca burada.
Geliyorum hadi.
Tamam. Hop! Aman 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 aman.
Beço Bey.
Buyurun.
Beço Bey. Yolda mı kaldınız?
Merhabalar.
Merhaba.
Ben kıdemli çavuş Beço Durgun.
Öyle mi?
Evet.
Çavuş mu?
Evet.
Şöyle bir selamlayalım.
Eyvallah, teşekkür. Rahat.
Ne yapıyorsunuz burada çavuş?
Bekliyorum. Valla şeyi bekliyorum Acuncum. Amcamı bekliyorum. Aha geliyor taksiyle. Bak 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 nasıl ihlal ediyor. Çevirir misin şunu? Bakın şerit ihlali.
Kırmızı ışık yapış.
Evet yapış abi yapış. <laughs> Amca polis geliyor arkandan, kaç. Polis geliyor, polis kaç. Amca polis geliyor arkandan. Durdurmaya çalıştım, durduramadım. Bak. Bak şimdi hareketi izle.
Yar oraya amına koyayım, el gibi şeyler oldu.
Oradan bize yardımcı çıkar, bak izle.
Helal lan sana.
Vay amına koyayım lan. Vay amına koyayım, o nasıl vuruyordu lan.
10 topa vurdu, çizgiyle girdi amına.
Biz böyle oynarız.
Senin Allah belanı vermesin.
Biz böyle oynarız.
Bak.
Çok yarraydın açıyor.
Ne oldu?
Çok kötü şeyler olur.
Şu topa ne oldu?
O top orada niye öyledir? O yarısı kırılmış o şeydeki top. Yarısı kırık onun.
Ben de onu düşünüyordum Beço.
Bunun sonu çok hayırlı olmayabilir.
Neyse ki yanında Yaşar abim var koçum.
Aynen öyle. Biraz heyecanlandım.
Hazır mısın Beço?
Hayır, çok değil.
Beço lan.
Efendim.
Sol kolum kıpırdamıyor.
Boynum acıyor.
Hissetmiyorum galiba. Aslında tam zamanı.
Neyin için?
Ama yardım etmen lazım.
Bak.
O da var. Aa, abim galiba.
Lan ne oldu?
Ah.
Kim?
Tamam şimdi plan başarıyla tamamlandı. Beço'yu depoya kaldırın. Böbreklerini al, saçını kes, tamam. İşkence başarıyla tamamlandı.
Konuştuğumuz gibi abi.
Aynen öyle Yaşar, ellerine sağlık.
Tahmin etmiştim bunu.
Sen çok hayrete
Merak etme ya.
Yani ben böyle Mekanik kol düşünüyorum.
Bizim var kolsuzlar. Benim arkadaş var.
Bende de yok, bende de yok. Keşke olsa.
CS oynuyoruz beraber.
Hiçbir şekilde mi insanın kolu olmaz?
Ah, Niki var. Jordi Sex çok kötü oynuyor ya. O da kolsuz.
Yapma ya.
Bak.
Yaralı vatandaşa şey yapmasak mı? Bırakmasak mı yaralı yaralı hocam?
Hocam ne yapıyorsunuz? Ambulansı mı seviyorsunuz uzaktan?
Oğlum harbi slime gibi.
Beço araban var mı? Al seni.
Löpçük löpçük olduk oğlum.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ya taktı taktı ama uyuşturucu O yüzden.
Geldi ya araba. Çok şükür.
Aa Beço.
Geçmiş olsun.
İyi misin?
Oğlum koluma bak la. Tuvalet kapalıymış. Kapalı olmasa deneyecektim.
Bak sizde ağrı kesici. Ben bir ağrı kesici içtim. Başım çok ağrıyor da. Başka ne yapabiliriz?
Başım çok ağrıyor.
Başımın ağrısına ne iyi gelebilir?
Başının ağrısına ne iyi gelebilir? Bir düşünelim. Migren gibi bir ağrı mı yoksa?
Yok, böyle biraz daha şey alkol yüzünden olabilir belki diye tahmin ediyorum. Öpücük.
<laughs> Şey.
Ne iyi gelir ya?
Ne iyi gelir? Bir tedavi yöntemi vardır biliyor musun? Çok psikolojik olarak da etkiliyor.
Ne gibi?
Öpünce geçer diyorlar böyle. Öpünce geçer diyorlar. Bilmiyorum ama ben de.
Allah Allah. Mirza.
Efendim?
Bir öpücük kondursan alnıma, başım çok ağrıyor. Aşır falan öyle öpünce.
Öyle mi?
Tabii. Ama ben ne isterim biliyor musunuz?
O zaman, tamam, Fazla yaklaşma o zaman.
Sevgilim, sevdiceğim hasta olduğu zaman onun dudaklarına yapışırım, dudaklarına böyle. Derim ki senin hastalıkta sağlıkta be sevgilim.
Ne istiyorsun sen bunlardan?
Camı aç camı.
Açayım hocam.
Ya açılacak cam mı kalmış? Kırık hepsi. Aa. Mayra bir şey diyeceğim. Biz seni paramedik olarak aldık değil mi?
<laughs> Ya aksiyon çıkıyor hocam yani öyle düşünün.
Bizleri evinden, arabasından yahut köyünden dinleyen siz değerli dinleyicilerimiz. Nasılsınız efendim?
Kerem duyuyor musun?
Vay be. Canlı radyo. Kaçıncı FM bu?
Sıradaki şarkımız bizi birlikte dinleyen çiftlere gelsin.
Vurdum of ne kadar.
Bak.
Evet efendim, 61.1 Trabzon FM.
Seni sormalı.
Çok çok açtım galiba.
Şimdi sırada Şimdi sırada Ramazan programımız.
Biraz açmışım evet.
Hocam.
İyi akşamlar delikanlı. Söyle bakalım.
Nasılsın?
Bak. Yani. Ya da normal arkadaş olursun, arkadaş kalırsın.
Sana yanım ama bu ateşi harlama. Nalan. Dizinin dibi çok güzel yer ama.
Birazcık kısan mı
Başlarsın. Hareketlerini <laughs> seversin, davranışlarını seversin. Sonra bir bakarsın ki gözlerini ondan ayıramıyorsun.
Aynen
Bir bakarsın ki ondan uzak duramıyorsun. Yanında olmak istiyorsun. Onu bırakmak istemiyorsun. Onunla yaşamak istiyorsun. Onunla kalmak istiyorsun. Onunla uyumak, onunla uyanmak istiyorsun.
Evet.
Aynen öyle.
Bak.
Ben seni o kadar çabuk harcamayacağım. <laughs> Sen de beni harcama. Hadi dönelim.
Hadi dönelim.
3 dakikada harcar seni. Evet.
Bak.
Oğlum dur daha jelatinlerini yavaşça çıkartmadım Beço.
Yavaşça jelatinlerini çıkartıyorum.
Kadın soyar gibi böyle.
Evet, tam öyle yapacağım.
nazik nazik.
Kadın soyar gibi. Nazikçe.
Aa, bunun şimdi göstergesinde falan jelatin mi var hala?
Çıkartmayacağını resmen çıkartacağım.
Her yerinde, her yerinde. Yavaş yavaş soyacağım onu.
Sonra alacağım o draftırı. Kucağıma oturtturacağım. Laps diye.
O draftırı alacaksın.
Oha.
Lap dışını da çıkartmayı takacaksın.
Laps.
Lap lap. SV'de herkes para kasarken beço gacı kasıyor. Beço büyüktür oldu. <laughs> Karanlık, sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin çok koydu. Elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi. Herkesin